İslam denen şeyin çöküşüdür. Dünyanın her yerinde dini, siyasal emellerini alet eden herkesin akıbeti de bu olacaktır şeklindeki ifadeleri tespitten çok temennilerini yansıtmaktadır. Bu temennilerini dürüstçe ifade eden bir zalimin yanında saf tutanlar durdukları yerin ne anlama geldiğini bir kez daha düşünmeliler.
Katil Esad Suriye'den defol! Katil Esad Suriye'den defol! Katil Esad Suriye'den defol!
Yine aynı şekilde söz konusu Müslümanlar olduğunda küçümsendikleri bu üçüncü dünya ülkelerine demokrasi, özgürlük, sivillik gibi bol soslu modern önerilerde bulunan batılı güçler ne hikmetse darbe karşı, darbe karşıtlıklarını unutup bu müdahalede birden darbesever oluverdiler. Öyle ya, darbe ancak kendileri için kötü ama üçüncü dünya ülkeleri ve Müslümanlar için bazen gerekebilen bir araçtı.
İki yüzlü Avrupa küfür tek millettir. İki yüzlü Avrupa küfür tek millettir. İki yüzlü Avrupa küfür tek millettir.
Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda yapılan Mısır'daki olaylara ilişkin oturumda Mısır ordusunun gerçekleştirdiği darbeye dikkat çekici bir tepki gösterilmezken eleştiri okları ülkenin seçilmiş meşru Cumhurbaşkanı Mursi'ye yöneltilerek aslında hukuk algılarının ne kadar çifte standartlı olduğunu bir kez daha göstermişlerdir.
Mursi'ye selam, direnişe devam. Mursi'ye selam, direnişe devam. Mursi'ye selam, direnişe devam.
Dün Musa ile Firavun arasında yaşanan mücadelenin devamı bugün Musa'nın çocukları ve Firavunların çocukları arasında sürmektedir. Elbette bizler Firavunlarca katledilen Hasan el-Benna ve Seyyid Kutupların safında olacağız.
Kahrolsun darbeci Firavunlar! Kahrolsun darbeci Firavunlar! Kahrolsun darbeci Firavunlar!
Tüm Türkiye'de bugün Mısır'da yaşanan hukuksuzluğa karşı seçilmiş meşru iktidarın yanında olduğumuzu ifade etmek için basın karşısındayız. Can pahasına direneceğini belirten Muhammed Mursi'ye Midyat'tan selam ve desteğimizi gönderiyoruz.
Mursi'ye selam, direnişe devam. Mursi'ye selam, direnişe devam. Mursi'ye selam, direnişe devam.
Bu basın açıklamasına e, beraber hazırladığımız kurumlar Midyat Der, Midyat Eğitim ve Yardımlaşma Derneği, Midyat Eğitim Bir Sen Şubesi, Midyat Özgür Eğitim Sen Şubesi, Midyat Din Bir Sen, Midyat Diyanet Sen, Umutla Yaşam Derneği, Midyat İmam Hatip Mezunları Derneği, Azim Der, Selahattin Eyyubi Derneği.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! İhvana selam! Direnişe devam!
İhvana selam! Direnişe devam! İhvana selam! Direnişe devam!